Gaz problemi mi, pilor stenozu mu? İkisi birbirine gerçekten karışabilir. Bazen bebeklerde özellikle beslenmeyi takiben karın şişliği olması, gaz çıkaramama, karında şişlik olması gibi problemleri sıklıkla görüyoruz. Ama pilor stenozu cerrahi bir problem. Pilor stenozundaki bulgular sadece gaz problemi gibi değil. Bu problemler neler? Genelde bebek doğduktan sonra aşağı yukarı 14-15. gün sonrasında yavaş yavaş böyle şiddeti gittikçe artan kusma atakları başlar ve bu kusmalar çok tipiktir. Böyle biz hep hani doktorlar şey olarak anlatırız, sorarız. Fışkırır tarzı kusması var mı bebeğinizin diye. Çünkü pilor dediğimiz kas yavaş yavaş kalınlaşarak mide çıkışını tamamen kapatır hale gelir. İlk zamanlarda bebek böyle yavaş yavaş işte kusarken bir süre sonra beslenmeyi takiben her yediğini böyle fışkırır tarzda kusmaya başlar ve tabii zaman içerisinde de kilo alımı yavaşlar, metabolik problemler ortaya çıkar. O nedenle basit bir gaz problemiyle pilor stenozunu zaten iyi bir çocuk hekimi ayırır. Biz de cerrahi yolla tedavisini yaparız. Geçmiş olsun.